Umuda dair. Ufuk çizgisine asılsın güneş. Hem düne hem bugüne vursun. Yarını da yaksın, kavursun. Kaynasın deniz. Kıyı boyunca iyot kokusu. Dalgaları kucaklayan kayaların yontusu. Ve biz. Lirik ezgilerle büyüyen çocukların kumsaldaki ayak izlerini koruyalım. Kırlangıç kanatlarından özgürlük aksın. Rüzgar bulutlara ebruli çelenkler taksın. Yukarıya bakıp coşkulu şiirler okuyalım. Işıklarla yıkasın bizi gün yüzü. Ne de olsa umuda dair gökyüzü.